Survivor'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son evin temelini atmıştık.
Şimdi bunları şeyler.
Devam edelim.
İki tane kaldı şimdi. Sen şunu yerleştir, tamam mı?
Böyle küçük bir ev yapacağım.
Tamam. Sen
Büyütebilirdim aslında da.
Koy açıktan koyayım.
Bölüm başına demiştik ya, büyük bir ev yapalım. Zaten odun da bayağı var.
İnce abla bu ne yapmış ya?
Bence büyük bir ev yapalım. Neyse tamam.
Hatta bir şey
Büyük bir ev yapacağız o zaman bölümde. Şu evi bir yapalım.
geldim. Onlar bana vereceklerini.
Bir maden falan yapmam lazım.
Evet. Sonra sercan ya. Öf, var.
Ya beş de ne kadar zor ya.
Biliyorsun.
Tamam ben de bana
Şunu vereceğim, tamam mı?
kırmızı.
Kırmızı. En
Uyanmıyor.
alalım. Hapşıda şişesem. Ay kadar rengi kırmızı. Hadi. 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 Dede burada. Hadi sen de öyle sen şunu ben öldüden. Ee,
Şimdi devam edelim. Ne yaptık?
onu da
Şimdi şu meşaleyi de alalım.
Hapşı. Bu ismi şarjacaktık ayaklarda.
Şimdilik şöyle bir ev yapmam lazım çünkü acilen madene ineceğim.
Ayaklara gidiyor.
Madenden birkaç tane şey toplamam lazım çünkü güçlü değilim tam olarak.
Teşekkür ederim.
Aslında madene inmemize gerek yok çünkü bir tane mod var. O mod sayesinde e, canlıları öldürdüğümüzde bize e, farklı itemler veriyor. E, o modda akşam olunca size göstereceğim.
Ben daha hiçbir şey almadım.
Şimdi şunları bir kıralım da şu yerde beyaz odundan yapalım. Bu arada benim elimiz var mı?
Şimdi şunu alayım.
Üç tane var, bir yatak yaparız. Bu bölüm dediğim gibi canavarı öldürüp o mod, modu moddan yararlanıp güzel itemler çıkarmak istiyorum.
Hapse gelsene yanıma.
Şöyle.
Hapse. Bir şarkılarımı unuttum.
Şunları kıralım.
Debe debe.
Bunları kullanacağız. Şimdi şunu bir şöyle yapalım.
Hiç onun nerede bu ya?
Ee, şuraya güzel bir tane bir kapı yapalım. Hemen şöyle güzel bir kapı.
Atamıyorum. Gel.
Kır şöyle.
Bak, eşyalarımız.
Şuraya şöyle kıralım. Şunları şuraya hemen kıralım ve ondan sonra şuraya da beyaz odundan yaptığımız zaman işimiz bitmiş olacak galiba. Aynen, evet.
Anneciğim.
Evet geldim. Şimdi şurayı kapattım. Şimdi bir de canavar lazım arkadaşlar. Hani bölüm dediğim gibi dedim ya canavar keseceğiz diye. Ben bug oldu, bir dakika durun. Ben ilk bir bölüm çektim, crash yedim arkadaşlar. Sonra işte bir daha çektim derken falan böyle şey oldu. Biz şimdi ne yapacaktık? Sandık yapacağız. Sandık yapalım. Bunları hemen buraya koyalım. Bir sürü odun var. Şunları aslında pişirsek iyi olur. Şurada şeyim varmış. Bunu şunu şuraya alacağım. Bana engel olmasın. Ee, şunu al. Şunu al. Tamam. Ee, şimdi şunu şuradan al. Şunu bir tane yatak yap. Tamam. Şöyle yatağımızı koyduk. Kılıcımız var. Güzel. Kılıç, taş kazma kaç? Bu beş vuruyor. Tamam. Ee, bir tane fırın yapabiliriz. Fırın yapalım. Dur hemen chest'ten alalım. Şurada on dokuz tane varmış zaten. sekiz tane. Hemencik şuradan şey hemencik yapalım. Ee, onu da şuraya koyalım. Tamam. Şimdi ee, şunu yakıt olarak kullanacağız ama dur. Pişmiş etleri şunları hemen pişirelim. Bu da yansın gitsin yani. Çok önemli değil çünkü cobblestone var yani her taraf şey. Ben aslında şey de yapmayacağım arkadaşlar. Direktmen canavarları kesmek istiyorum. Bir de mod çalışıp çalışmadığına emin olmam lazım arkadaşlar. Çünkü bazen hani modlar şey olmayabiliyor, kaldırmayabiliyor. Bu arada bazen değişik değişik olabiliyor. Haberiniz olsun yani. Modu bir denemek istiyorum o yüzden. Eğer yoksa e, bir sonraki bölümde onu düzeltip gelirim. Hemen şurada şey iskelet var. Hemen oraya doğru gidelim. Dediğim gibi işte bakın. Eğer düşerse o mod çalışıyor demektir. Hemen şöyle şunları bir öldürelim. Ama büyük ihtimal çalışmayacak gibi geliyor. Hemen bunları öldürmeden hadi bunları bir öldüreyim. Evin içine gir girmesinler şöyle. Bir tane öldürsem var ya. Bir tane öldürsem öldüreceğim de. Evet. Evet çalışıyor arkadaşlar mod. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunu da öldürelim. Arkadaşlar mod çalışıyor. Hemen şeye gidelim şu çok hasar yedik. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizin de bu mod paketi sayesinde evin kapısını açık bırakmış lan gibi salak gibi ya. Ya artık kapalı. Şu örümceği öldürelim.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu değerli itemler düşebiliyor. Güzel itemler düşüyor yani. Kaydediyormuş hemen. Hemen şöyle evimize gidelim bir. Sonra creeper var. Hemen uyuyayım. Uyuyayım. Şöyle bir taktik yaptım arkadaşlar. Ben uyuduğum zaman e, bu canavarlar hani zombiler ölü yanıyor ya arkadaşlar. O zaman yanıyor ve bizi çıkar, çıkarız dışarı. Eşyalara bakarız. Şimdi bakın ne geldi? Dikenler, atkılar koruması, kırılmazlık geldi. Bunu giyelim şimdi. E, canımız fullensin. Dur şunları bir pişirelim. Zombi kafası düşmüş. Hemen şunları bir koyalım. Zombi kafası tamamdır. Ona şunu koyacağım. Onu buraya koyalım. Böyle. Nereye koyalım? Şuraya koyalım. Tamam şuna pişsin hızlıca. Canımızı fullleyelim. Buna o saldırı sekiz veriyor. Tamam güzel. Tamam şunu alalım. Bununla mob öldürebilir miyiz? Bakalım ama şunu piş, etler pişsin bir hızlıca. Bir de şunları hemen bir yiyelim. Canımız fullensin. Bakalım. Tamam. Şunu hemen şunları mesela şunları şöyle bir deneyelim. Vuramadık. O tek attık. O dokuz tane geldi bakın. Böyle böyle biz bunları öldüre öldüre şey yapabiliriz aslında. Öldüre öldüre öldürelim. Ya ölmedi lan. Ya taş kılıç geldi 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 elime geldi. Yönlendirme var çünkü sadakat var. Biz bunu dikenlerle öldürebilir miyiz? Bilmiyorum lan oğlum bak bana fake atıp durma var ya kafanı çağıracağım şimdi bir tane ha. Öldük. Evde doğduk, hemen şu salağı öldürelim. Bundan inci çıkmıyor arkadaşlar. İnci işini de nasıl yapacağız? Sonuçta zaten bir sürü mob çıkıyor. Onu zaten ben bu modu çok kendim oynarken de... Oğlum nereye gitti lan o? Kendim oynarken çok oynadım ben modu. Dikenlerine gerizekalı kendisi ölecek şimdi. Salak şimdi dikenleri yiye yiye kendisi ölecek. Ölmüyor ya. Yani öldü. Ne verdi bize? yirmi beş tane pişmiş etimiz oldu. Çok güzel. Ee, solunum verdi. Tamam. Hiç kullanmadım büyülerin aslında biri. Ama iyi dursun yani. Şimdi bekleyelim bakalım. Canavar falan gelirse keseriz. Ee, bir maden yapmaya gerek var mı diye düşünmekteyim. Çünkü demir, balta malta ne bileyim bir şeyler yapabiliriz ama bu modda arkadaşlar demir blokları çıkıyor. Çok fazla demir bloğu çıkıyor. Yani ben buna çok kez şey oldum, gördüm. Tanık oldum ya. Salak ne yapıyor burada? Kaç tane var lan burada? Ben bunları öldürürüm böyle böyle. Su kovası çıktı.
Buraya bakın. Dediğim şey oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Dedim ben size. De, bakın demir bloğu çok fazla çıkıyor dedim. Öldürdüğümüzden çıktı. Öldürdüğümüzden çıktı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hani mod çalışıyor demek arkadaşlar. Dediğim gibi çıktı. Demir bloğu neden bu kadar fazla çıkıyor diye sorarsanız ben de bilmiyorum aslında. Ama çıkması çok güzel çünkü benim maden inmemi de engelliyor arkadaşlar bu. Zaman tasarrufu. Hemencik şundan bir şey yapalım bir. Şunu hemen çevirelim. Demirleri bir çevirelim. yirmi, otuz, kırk beş tane çıktı. Bundan şimdi tamam, o burada dursun. Bu bir işimize yaramaz. Şimdi hemen demir kazma yapacağız. Tabii chest'e hemen eşyaları hemen şuna bir alalım. Ee, aslında bir tane şey yapsak şu anlık bir kılıç idare eder ya. Çünkü neden kılıç yaptım? Hani şu mobları öldürmek kolay olsun diye en azından yani. Çünkü bir sürü böyle salak büyülü şeyler çıkacağı için, yani çıktığı için daha doğrusu benim fazla yapmama gerek yok diye düşünmekteyim. Şunu da şuraya at. Şimdi güzelce şu, şu hayvanları bir keselim. Hayvanlar değil pardon. Zombileri falan keselim. Hem X P kazıyoruz arkadaşlar. Hem de şey yapmış oluyoruz yani bir yandan da. Benim kazma vardı lan, nerede o? Kazma mı vardı? Benim bir şey vardı. Böyle bir şey çıktıydı az önce. Ha, göğüslük çıktı doğru. Ben kazma çıktı diye şey yaptıydım da. Düşüne durdum. Ee, şimdi şuradan koyun var. Koyun bir işimize yaramaz. Şöyle bakacağım zaten. Eve gitmek istersek de arkadaşlar. Eve gitmenin bir yolunu buldum ben aslında. Kil çekerek hani evde doğuyoruz ya direkt öldüğümüz zaman. Evde <laughs> öldüğümüz zaman direkt kil çekerek oraya gidebiliriz. Yani sıkıntı değil. Sıkıntı değil yani. Yani çıkalım. Yemek şeyini de böyle halledersek işimiz bayağı kolaylaşacak. Bakalım nereye geldik? Suya geldik. Vay, köy falan arıyorum arkadaşlar yani. Doğaçlama takılıyorum. Şu aslında gülleri de alsak güzel olur ya. Yani eve dikeriz yani. Öyle bir şeyler yaparız. Koyunlar var. Koyunlara hiç bulaşmayacağım. Zaten yemek kıtlığım yok. Hani yemekle alakalı bir sıkıntı olmayacak yani. Yanıma meşale alsam iyi olacaktı ya. Maden falan girmeyiz aslında ya. Baltam var yanımda. Envanterde bir şey yok. Canavar da yok. Gezineceğim bayağı bir. Ee, bayağı bir gezinmem lazım.
Bu koyunlardan çıkmıyor. Paket bir şu anda tek aradığım şey benim zombi. Aslında eve gidip şu madenlere girip ma hem maden yaparız hem de çıkan yaratıkları öldürürüz. Şuna bir bakalım bir. Aa, burası bayağı güzel.
Görürsem
Buradan girebiliriz.
görmemez. Görsem de bir şey olmaz zaten biliyorum.
Öyle zaten herkes doyuyor en azından. Doğaçlama takılırız ya. İki can, iki can, iki can. Hadi dur bir dakika. Öldürme beni, öldürme beni. Öldürmeyin beni, durun bir, durun bir.
Araba gidiyor.
Allah cezanı. Öldük ya. Allah'ım yarabbim. Nasıl öldük ya biz? Anlamadım. Neyse dur şu meşaleyi bir alalım. Dediğim gibi yani. Ee, başka bu kalmış. Şimdi şunları, cobblestone'ları da alalım. Şimdi kendimize demir bacak, ne bileyim böyle ayakkabı falan yapmamız lazım. Yoksa bu bunlar bizi yer. Şöyle bir kask yapalım. Oldu, bir tane bunu yapalım. Kaç tane demir kaldı bilmiyorum, bakacağız bir. yirmi tane demir var. Ee, şuraya bir tane balta kazma yapacağız o zaman, yapacak bir şey yok. Ee, şu çubukları alalım. Şuradan bir tane kazma çıkartma çıkar tabii ki de. Hemen şuraya bir tane kazma. Ee, şu stickleri şuraya koyalım. Şu güller de şuraya dursun. Yemek ihtiyacımız yok. Şu demirler de durabilir. Burada bir ihtiyacımız yok. Şu şey de burada dursun. Tamam. Bunu da ikinci elimize alacağız. Tamam. Diyebiliriz. Akşam olmasını bekliyorum şu an. Doğaçlama takılıyorum yani. Az önceki yeri bulabilirsem oraya gideceğim. Dediğim gibi az önceki yeri bulmaya çalışacağım yani. E, set yaptık. Aslında bir tane de şey kalkan yapabiliriz ya. Aynen, bir kalkan yapalım. Hazır demir de bulduk. Şey de bulduk. Bir kalkan yaparsak çok iyi de olur. Hemen şunu açalım. Bir tane kalkan yapalım. Hani en azından kalkanla kendimizi koruyabiliriz. En azından hasar yemeyiz. Hani creeper creeper patlar zaman kalkanı açtığımız zaman şey olur. Ama etrafımızı göremeyiz. Meşaleyle o ayrı sıkıntı da. Neyse. Meşaleyi koyarız yani elimizden olmaz sonra kırarız. Böyle meşaleleri kor şey koruna koruna gideceğiz. Tamam, şimdi gidelim. Harcayacağız bakalım bulabileceğiz mi yani. Tamamen doğaçlama takılıyorum şu an ama.
Fazla dolaşım takılıyorum bence. Hemen şöyle gidelim. Kaç dakika olmuş? Bu bölümü azıcık uzun tutacağım arkadaşlar. Dediğim gibi. Çünkü işte o şeyleri göstermiş size. Bu mod, bu, bu bölümde ne göstermiş oldum aslında fazla bir şey göstermiş olmadım. Ee, hani amacım böyle şey yapmaktı. Aslında gece uyumayabilirdik. Gece uyuma, uy-, uyumayabilirdik. Bir sürü item toplayabilirdik. Bilmiyorum yani ya. Ama bu bölümü birazcık uzun tuttum. Yani ilk bölümü kısa tutup da bu kadar. İlk bölüm işte bu bölümde ne yapmış olduk? Evin temelini yapmıştık. Evi tamamlamış olduk. Ee, başka zombilerden çıkan itemleri gördünüz. İşte o şeylerden çıkan yaratıkları öldürünce çıkan itemleri gördünüz. Biz buraya gelmiştik zaten, hatırlıyorum burayı. Şuradan hemen çıkalım. Ee, nereden geldik biz? Şurada mıydı lan? Şuradaydı herhalde. Suyun suyun karşısında, evet. Geldik aynı yere. Ee, şu gülleri kırmıştık az önce. Şuradan bakalım bir. Bakalım bakalım. Ne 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 ne. Gel, burası mıydı ya? Burası değildi herhalde de. Neyse dur bakacağız. Yok ya, burası değil. Çık çık. Şöyle torç alayım elime de. Gözükmüyor yoksa etraf. Nereye geldik biz ya? Bakalım bir şöyle. Nereye geldik biz ya? Biz nereye geldik? Bakayım bir. Lan oğlum meşale koyduk, dur. Meşale lazım. Meşalem ver. Meşalem nerede? Meşale meşale meşale. Oğlum meşale nerede? Nereye gitti lan meşale? Allah Allah, meşale kayboldu. Bir sürü meşale vardı. Ne yapacağız ya? Buradan nasıl çıkacağız? Evet, kill çekeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Kendi kendimizi öldürerek kill çekip eve gideceğiz. Kill çektik. Bakalım öldük. Eve gidelim. Şu gece olsun artık ya. Ya ben azıcık dolaşacağım arkadaşlar. Gece olunca şey yapacağım. Siz burayı izlemeyeceğinizi biliyorum. Ben o yüzden hemen bir gece yapıp geliyorum arkadaşlar. Gece olsun yani. En azından bu mobları öldürmemiz lazım. Ben azıcık dolanayım. Etrafta gece olasıya kadar. Sonra görüşürüz. Gece olunca görüşürüz. Arkadaşlar şu anda gece oldu şükür. Hani dolaşa dolaşa artık ne yapacağımı bilemiyorum. Madende bak, madende vakit geçireceğim azıcık. Dediğim gibi yani tamamen dolaşma takıldım. Dikenler var değil mi bizde? Doğru. Bu bize bir şey yapamaz. O altına baş çıktı, güzel. Zombilerden güzel şeyler çıkmasını bekliyorum. T N T T N T ile elmas kılıç çıksa benim için çok güzel olacak. Oo, bunlar çok kalabalık geldi. Neyse bir şey olmaz. Demir bir hemen alalım şunu. Allah.
Şimdi hemen şunları öldürmem lazım. Allah! Hemen saldır. Arkadaşlar ben şunları hemen öldürmem lazım lan. Demir kılıç var bunda. Lan tek atacak bana, Allah, öldüm. Demir kılıç varmış arkadaşlar bunlarda. Lan demir kılıçlara gelmiş ya. Şunları hemen öldürmem lazım benim. Hemen şunları öldürelim. Kalkan var Allah'tan da kalkan da bir işe yaramadı ki. Kalkan açamadık yani. Şöyle kalkan açalım. Tamam, tek yedi. Güzel. Şu, şunu da bir öldürelim. Ah, elmas kılıç çıktı. Tamam, aradığımız şeyi bulduk en azından. Tamam, ok çıktı, güzel. Oka sonsuzluk falan kitap çıkarsa basarız. Çok güzel. Patlamasa iyiydi ama neyse. En azından patlamasaydı arkadaşlar. Hani ondan yararlanırdık yani. Çok güzel olurdu. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümü de burada bitiriyorum. Diğer bölümleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. İyi geceler. Bay bay.